Aşağıda özdeş saksı bitkileri kullanılarak hazırlanan düzenekler verilmiştir. Bu düzeneklerdeki bitkilerin aynı süre sonundaki kütlelerinin büyüklük ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Birinci düzeneğe baktığımızda kelebek, bitkiyi ve yeşil ışık görmekteyiz. Üçüncü düzenekte de kelebek bitki var fakat mor ışık gözlenmekte. Burada fotosentez hızıyla ilgili ne kadar daha fazla oksijen gazı açığa çıkar onu konuşabiliriz, karşılaştırabiliriz. Çünkü düzenek içerisinde K ve M'nin aynı e, ürünler var. E, saksı bitkisi ve kelebek. Fakat ışık renkleri farklı. Mor ışıkta fotosentez hızı daha fazla olacaktır. Çünkü yeşil ışığı bitkinin yaprakları yeşil olduğu için kendi rengini soğuracaktır ve fotosentez hızı daha düşük olacaktır. Bu nedenle üçüncü düzenekte e, oksijen miktarı daha fazla e, gerçekleşir fotosentez hızı arttığı için diyebiliriz. İkinci düzeneği incelediğimizde karanlık ortam vardır. E, karanlık ortamda bitkimiz solunum yapacaktır, fotosentez değil. Ve bitki solunum yaptığında karbondioksit gazı açığa çıkar ve karbondioksit gazıyla da kireç suyu temas ettiğinde bulanıklaşır diyebiliriz. Burada o nedenle kütlelerindeki e, en fazla artış M'de görülebilir. Çünkü fotosentez hızı yüksek olduğunda en fazla artışı M'de görebiliriz. Karbondioksiti burada tutan kireç suyu olduğundan dolayı en düşük L'de olacaktır. Burada döngü devam edecektir birinci düzenekte. Yani karbondioksit e, alacaktır. Oksijen gazını verecektir. Ve kelebek oksijeni tekrar kullanıp karbondioksit verecektir. O nedenle bitkinin kütlesinde mor ışıkta daha fazla e, oksijen salgılayacağı için kelebek oksijen gazını kullanıp karbondioksit verecek ve bu olay daha hızlı gerçekleşeceği için bitkinin kütlesi diğerlerine göre daha fazla olacaktır. M büyüktür K büyüktür L şeklinde cevabımız C şıkkı olur.